Merhaba, Ustam Var kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ağaç motoru karbüratör ayarını, rolanti ayarını göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı göstereceğim. Çalışır halde motor karbüratör ayarı nasıl yapılır, nasıl gaz verilir, bunları göstereceğim. Motorumuzun benzin hortumu da yırtılmış. Benzin hortumunu da değiştireceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamlılığı için bizi takip ederseniz memnun kalırız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Bu motor çalışmıyor. Köye geldik. Köye geldik demişken şöyle etrafı gösterivereyim. Burası benim köyüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bizim köy Hopka Dağı. Burada tamir bekleyen motorlar, çapa makinaları, motosikletler, ağaç motorları var. Onları yapmaya geldik. Bura benim köyüm. Şimdi o motorları yapacağım. Çürümüştü. Elimizde de o gün benzin hortumu yoktu. Benzin hortumuna bypass yapmıştık. Şimdi o hortuma bakacağız. Acaba ondan mı çalışmıyor yoksa başka bir sıkıntısı mı var? Hep beraber motoru açıp bakalım. Üst kapağı açtım. Karbüratörü de sökek. Evet, yaptığımız bypass'tan bahsedeceğim şimdi. O da çıkmış yerinden. Şurayı söküp onu da göstereyim size. Daha önce bu hortum bulamadık. İki hortumu birleştirip motoru çalıştırmak için geçici bir süre çalıştırsın diye öyle yapmıştık. Hem benzin hortumu değiştirmeyi de öğrenirsiniz, görürsünüz. Şimdi karbüratörü söküyorum. Karbüratörü çıkardım. Evet, daha önce yaptığımız benzin hortumu burada.
Bir dakika. Temiz bir yere koyalım da. Evet, daha önce bu hortum çürümüştü. Biz de başka bir hortum bulup şöyle geçirdik, geçici bir süre çalışsın motor diye. Şu şekilde yapıp bir bypass sistemiyle bu şekilde takmıştık. Ama zamanla tekrardan buradan çürüme yapmış. Biz de yeni hortumu getirdik. Yeni hortum takalım şimdi. Evet, yeni hortumumuz da bu. Benzin hortumu takmak basittir. Şöyle size de göstereyim takmayı. Şuradan atıyoruz arkadaşlar. Şurada delik var. Delikten ucunu takıyoruz benzin hortumunu. Şu taraftan hortumun ucunu tutup çekiyoruz. Benzin hortumunu buradan geçirttik. Buradan bastırarak aşağıdan da çekiyorum. Orada bir tırnağı var. Tırnak geçmesi gerekiyor. Tırnak geçene kadar çekiyorsunuz arkadaşlar benzin hortumunu. Şuradan çekiyorum. Benzin koyulan yerden hortumu çekiyorum. Buradan da bir şeyle baskılıyorum. Tam girsin diye. Oradaki tırnağa geçmesi gerekir. Şu an geçti. Tırnağı oluşturduk. Geçti. Benzin hortumunu taktık. Şimdi tekrardan süzeyi süzeyimizi tekrardan takalım benzin hortumunun ucuna. Kapatalım. Karbüratörü takıp deneyeceğiz tekrardan. Karbüratörü takalım. Şurada karbüratörü tutacak yer. Hem de karbüratöre ayar veririz arkadaşlar. Karbüratör ayarını da görmüş olursunuz. Motoru çalıştırdıktan sonra Şimdi bir de benzin koyup deneyeceğiz. Tabi denemeden önce hemen biz şu kolumuzu da buraya takmamız gerekiyor. Söktüğümüz vidaları tekrardan yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, vidayı da taktık. Biraz ha var gibi. Neyse. Şunu takak tekrar bir çalıştırak, çalışıyor motor. Benzin. Ön taraftaki sıkıntı değil baba. Koyduk. Biraz daha yağ koyduk. Biraz da yağ koyduk. Bakalım motor çalışacak mı? Başka bir sıkıntısı var mı? Şurada da. Bakalım motor çalışacak mı? Çalışacak. Terlik. Aç. Şimdi motorun karbüratör ayarını da göstereceğim arkadaşlar. Çalışan bir motorun karbüratör ayarı, karbüratör ayarı nasıl yapılır? Burada iki tane vida var. Şurada. Çekebiliyor muyum burayı, görüyor musun? Şimdi şurada iki tane delik var, öyle anlatayım size. L ve H. Bu ikisini de sıkıyorum başta arkadaşlar, tam. Hepsini sıfıra kadar sıktım. Diğerini de sıkıyorum.
Onu da sıktım. Şimdi tornavidanın birer buçuk tur geri açacağım bunu arkadaşlar. Şöyle. Üstten görürsen şu tornavidanın diğeri şöyle bir gel döndüğünde bir sayılacak. Şöyle iki sayılacak. Böyle üç. Şimdi başlıyoruz hemen. Bir, iki, üç. İkisini de aynı şekilde L ve H'yi bir, iki, üç. Şimdi çalıştırdıktan sonra L ve H'yi verdiğim gaza göre saat yönünde, saat yönünde hafif hafif kısıp, hafif hafif ama şöyle milim, milimetre çok küçük kısıp ayarlayacağız. Şuradan hafif de rolantiden açalım, motor çabucak çalışsın. Tekrardan.
Bu şekilde gaz ayarı da çok kaliteli ve güzel oldu arkadaşlar. Videoların devamlılığı için takip edip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.